Çok kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bugün on dört Mart Sevgililer Günü, Sevgi Günü. Biz de bugün dedik ki meleğimize umut olalım, sevgi olalım ve meleğimizin hayata tutunması için bir nebze olsa faydamız olursa ne mutlu bize. Böyle bir organizasyon düzenledik. Organizasyona katılan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sevgi yaşatır, umut yaşatır diyoruz. Bağışlar küçük de olsa meleğimiz için bir umut olacak. Hepinizi, hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
E, meclis üyesiyim. Edirne Belediyesi Meriç Ritim Grubu'nla birlikte meleğimize umut olmaya geldik. Tabii ki burada Filiz Gencan, Edirne Belediye Başkanımız Filiz Gencan'ın öncelikle onun, sonrasında benim umut olan bu yolda, yolumuz uzun, meşakkatli bu yolda her zaman meleğimizin yanında olmaya, umut olmaya ve birlikte bu yolu yürümeye varız dedik. Buradan yola çıktık. Sevgi günü bugün, sevgililer günü bugün. Bizim sevgilimiz de melek olsun, sevgimiz meleğimize gitsin. Her ritmimiz, her vuruşumuz bugün melek için. Ve bu yolda her zaman ama her zaman, her yapılan organizasyonda melek için varız. Tamer Bey'in hesabında gördüğüm zaman yine biraz önce de söyledim, yine söylüyorum, çok heyecanlanmıştım. Direkt Tamer Bey'i aradım ve bu yolda Tamer Bey'le birlikte yürüyeceğimize ve meleğimize umut olacağımıza, Melike Hanım'la birlikte de bu yolda çok uzun ama çok sevgi dolu beraber yürüyeceğimize inanıyorum. İnandığımız için de bu yolda varız.
Bugün çok mutlu olduk. Melek'le birlikte çok mutlu oldum. Başkanım ön ayak oldu. Ee, Nurcan Başkanım ön ayak oldu. Bir, Tamer Başkanım yanlışlık oldu. Kusura bakmayın. Yani benim çıktığım yolda birlikte, benimle birlikte yürümeye karar verdiler. Ee, bizimle empati yaptılar. En önemlisi empati yaptılar. Buradaki insanlar katkıda bulunmak için geldiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun. Çok duyarlı insanlarımız var. Yani iyilik yapan iyi hisseder. Onu demek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu yol çok uzun olduğu için umutlarınız kırılmasın. Hep beraber yürüyeceğiz. Sevgiyle el ele. Teşekkür ederim.